Dikkatli bir şekilde yapması gerekiyor. Ortaya koyabilirse şimdi dünyanın en lezzetli yemekleri kayıtsız şartsız Türkiye'den çıkacak. Türkiye tarihten bugüne hiç bozulmadan yaşıyor ve geleceğe taşıyor.
Şöyle.
Duyuyorum.
Yani 25-100 puan anlamında bir kategoride.
Merhabalar, hoş geldiniz.
İstemiş düğününe gelenlere.
Tokat'ımıza hoş geldiniz. Bugün 4 gündür devam edecek olan Tokat'ımızdaki yöresel yemekler kültürü festivali'nde bugün keşkekte jüri üyeliği yaptık.
Ve daha sonra sonuçlar açıklanacak.
Türkiye'de yapılan keşkeklerden farklı olarak bizim Tokat'ımızdaki keşkek biraz daha koyu, iri taneli, bol etli ve nohutlu, çemenli oluyor.
Tokat'ın en güzel keşkeği belirlenecek. Değerli misafirlerimizi alıyoruz. Salonda açıklamamızı yapacağız.
Bu akşamdan hazırlanır, fırına verilir, sabaha kadar pişer, sabahtan sofralara sunulur.
Gün içerisinde ödülleri takdim edilecek.
Ellerine sağlık. 9 tane
Jüri üyelerimiz Sayın Sinem Çapraz'a, Sayın Taylan Ergün'e, Sayın Ali Güvenci, Sayın Mustafa Gökten ve Sayın Bekir Yurtbay'a teşekkür ediyorum.
üye hanımefendiler yapmışlar keşkeklerini, birbirinden lezzetli. Tabii ki buradaki oylama biraz zor oluyor. Hepsi bir emek vermişler. Bu yüzden ellerine sağlık, teşekkür ediyorum.
Tabii ki MasterChef.
Gayet de güzel olmuş.
Yemek kültürü çok büyük bir ekonomik değerdir.
Tokat için çok güzel bir şey oldu. Çok beğendik. Ben de keşkekte güvendiğim için bu şeyde ben de bir katkım olsun dedim.
Bugün dünya genelinde İtalyanların çoğu oradan esinlenerek büyük bir gelir elde ederler.
Katıldım. Tokat'ın keşkeği de meşhur olduğu için kendime de güveniyorum inşallah.
Zengin bir seyircimiz var.
Ama kesin kazanırım diyorum ama yine de belli olmaz.
Sadece yapmamız gereken buna inanmak, kararlı ve etkili bir kültür naklidir.
Çünkü Tokat'ta keşkek güzel yapılır. Yarmayı yıkıyorum, nohutu yıkıyorum. Nohutu ıslanmış olması gerekiyor.
Türk kültürünün dünyaya tanıtılması için en etkili silahlardan birisi şüphesiz yemek kültürü.
Onları çemen, 2 kaşık çemenle karıştırıyorum. Ondan sonra parça et. Aslında kuzu eti doluyor ama ben parça dana sırtından yaptım yumuşak olsun diye. Bunları karıştırarak içine sıvı yağsını koyuyorum, tereyağısını koyuyorum. Suyunu koyup karıştırıyorum komple.
Evet, sanırım sonuçlarımız.
Ocağa koyuyorum, bir 2 saat pişiriyorum kısık ateşte, sonra fırına koyuyorum. Fırında bir 3 saatte fırında pişiyor. Sonra piştikten sonra ağzının kapağını açıyorum.
Ödülleri
Yüzü kızarması için de öyle yüzünü de kızartıyorum. Yani ben annem de yapıyordu. Annemden öğrendiğim için onun gibi ben de çok güzel yapıyorum inşallah. Çünkü herkes beğeniyor.
Evet, jürimiz değerlendirmesini hemen hemen tamamladı.
Yiyenler bir daha keşkek yap yiyelim diyorlar. O yüzden güveniyorum.
Biraz sonra sonuçlar gelecek.
Gelen çok kıymetli basın mensupları Tokat'ın lezzetlerini Türkiye'ye tanıtmaya çalışıyorlar.
Bir keseceğiz şöyle hani içine dışına.
Olmayanları lütfen tadım standının önünden sandalyelere rica ediyoruz. Az sonra bu çorbamız hazırlanıyor. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet, sıcak geliyor. Şu anda onun hazırlığını yaptı, pişirmeye başlayacak Melike ablamız. Kolay gelsin size. Ünlü bir şehir. Domatesi ülke içinde birinci yarışmacımızla dördüncü yarışmacımız birbirinden farklı üslup.
Tokat Gastronomi Festivali'ndeyiz. Ben çorbalar yarışmasına katıldım. Tokat'ımızı tanıtmak amaçlı. İnşallah güzel olacak. Ben Tokat'ta biz tombul çorba diyoruz. Kare çorba da deniyor. Soğuk çorba yapacağım. Yoğurtlu, sarımsaklı, üzeri bol naneli. O şekilde.
Ben yemek yapmayı çok seviyorum. O nedenle böyle bir yarışmaya katıldığım için de çok mutluyum. İnşallah hayırlısı olur. Birinci olmak istiyorum. Bacaklı çorba pişiriyorum. Yağ soğan yapıyorum üzerine. Biraz da tereyağı kattım tabii ki. Salçası özel zaten bahçemizden. Domates, biber, sebzelisini yapıyorum. Gayet güzel geçiyor. Teşekkürler.